Serbest Atış'a hoş geldiniz. 20 Aralık Çarşamba kepengi kaldırdık. Amerika'dan dün biz uyurken gelen bir haberle başlayalım. Colorado Eyaleti Yüksek Mahkemesi Donald Trump'ın başkan adayı olamayacağına karar verdi. Sebebi de daha önce bir kongre baskını olmuştu biliyorsunuz. Trump taraftarları kongreyi basmıştı. Başkanlık devir teslim törenine engel olmaya çalışıyorlardı. Buna binaen Trump'ın bir isyan hareketine katıldığı, Amerikan Anayasası'nın 14. maddesine göre başkan olma vasfını kaybettiğini açıkladı. Şimdi tartışmalar var. Federal düzeyde bir etkisi olacağı tahmin edilmiyor. Zaten mahkeme kararı ocağa kadar da donduruldu. Çünkü Ocak'ta Amerikan Yüksek Mahkemesi federal düzeyde karar verecek. Trump'ın o olaylarda dahilinin olup olmadığıyla alakalı. Ama başkanlık yarışında önemli bir madde olacağı, konuşulacağı söyleniyor. Biliyorsunuz her eyalette Amerika'da partiler seçim, ön seçim yapıyorlar. Primary deniyor. Colorado eyaletinde Trump'ın yarışamayacağı, işte oy pusulasına isminin basılamayacağı konuşuluyor. Diğer Cumhuriyetçi başkan adayları olayı protesto ettiler, bir müdahale dediler. Trump taraftarları ayağa kalktı. İşte görüyorsunuz zaten bizim önümüzü kesmek için neler yapılıyordu. Bu da onlardan bir tanesi. Tartışma devam edecek. Bugün dünya hali var. Orada da herhalde sıcak konulardan birisi olacak. Yani bir Trump eksikti, bir de <laughs> Trump gelsin dünyanın başına. Bakalım ne olacak? Trump seçilirse herhalde Colorado'yu il mi yapar, ilçe mi yapar gibi bir Türk vari düşünelim. Biliyorsunuz futbolda ara verilmişti. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca gidip hakemi yumrukladıktan sonra bir hafta ara verilmişti. Dün başlamıştı. Dakika bir olay bir, vukuat bir. İstanbulspor Başkanı da bakayım Ecmel Faik Sarıalioğlu takımı 74. dakikada sahadan çekti. Bir pozisyonda işte penaltı mı değil miydi? Sonra gidip o top gol olmuş. VAR incelemesi olmamış falan. Yani futbolun içinde olabilecek bir şeye kızdı, sinirlendi. Futbolcuların işte görüyorsunuz şu an herkese içeri, haydi soyunma odasına diyor. Bazı futbolcular yer vardı çıkmayalım dediler ama dinlemedi. Trabzonspor Başkanı geldi, ikna edemedi ve nitekim maç yarım kaldı. Kendisi de Trabzonluymuş. Trabzonlar kızgın ama bence Trabzon'a çok büyük bir iyilik yaptı. Büyük ihtimalle Trabzonspor 3-0 hükmen maçı kazanmış olacak. Yani futbolda gerçekten işin cılkı çıktı. Yani gelin Beşiktaşlıları bizleri dinleyin. Bu sene ligler iptal edilsin, ligler ertelensin. Yoksa iş kötüye gidiyor diyorum. Bakalım başka daha ne vukuatlar yaşayacağız futbolda. Yine futbol dünyasından devam edelim ama böyle magandalar, paçozlarla değil, krallarla devam edelim. Dün Hakan Şükür bol canlı yayındaydı. Sorulara cevap verdi. İşte hatırlarsınız Burak Elmas birkaç gün önce Balçiçek Pamir'e yaptığı açıklamada Hakan Şükür'ün Galatasaray'a büyük hizmetleri olduğunu, farklı insanların farklı görüşleri olabileceğini, siyasi atmosfere gönderme yapmıştı.
Buradan Hakan Şükür tekrar gündeme gelmişti. Kendisi kendi YouTube kanalında bunlara cevap vermişti. Dün akşam da Bolt yayınındaydı. Birçok konuda açıklamalar yaptı. İşte Emre Belözoğlu'nun Ankaragücü Başkanı savunmasına mecbur çünkü dosyasını kapattılar dedi. Kendisine yapılmış ahlaksız bir teklifi de bir kez daha açıkladı. Dilerseniz dinleyelim, üzerine konuşuruz.
Ya şimdi beni arıyor mesela bir arkadaşım Rıdvan Dilmen arıyor beni. Daha önce de söyledim bir yayında. Söylememde hani bundan birkaç sene önce. Ya oğlum manyak mısın sen? İki kelime söylesene, alsana her şeyini. Şunlara bir terör örgütü desene. Ya abi diyorum ben savcı mıyım? Ben hakim miyim? Ben kimin terör örgütü olup olmadığını ben mi bileceğim? Ben tanıdığım insanlara kefil olabilirim. Emin olduğum. Ya babamın bile ben arka planda ne yaptığını bilemem ki yani. Ben bunu söylediğimde toplum bunu böyle, şimdi kişiler üzerinden söyleneni kabul ettirildiği bir sistem kurmuşlar. Onu da büyük bir güçle, devletin gücüyle, ellerine aldıkları bu güçle, askerle, polisle, savcıyla neyse yani. Bununla size söyleterek birilerini suçlu ilan etmeye çalışıyorlar. Rıdvan abi dedim ya sana dedim şeytan diyorlar yani. Senin yani akıllı olman lazım. Benim babamın ne günahı var dedim. Tanıyorsun, Fenerbahçelisin, babam da Fenerli. Adamı dedim hapse attılar. Yanlarında da o ağ babaları var. Konuşma esnasında bunun farkındayım ben. Bana böyle söylüyor. Oğlum sen iki kelime söylesen kendi işine bak. Paranı al paranı. Bakın kendi alın terimle kazandığım şeyi iki kelime sonucunda verecekler. Ben birilerine bunlar böyle böyle diyeceğim ve aynen o Alparslan Kuytul muydu? Ben bunları söyleyecek kadar şerefsiz miyim dedi ya adam. Arkasından çekmediği kalmadı. Bunu kimlere denemişlerdir? Kimisine tuttu, kimisine tutmadı, kimisi döndü, kimisi dönmedi, kimisi yurt dışında. Büyük sıkıntı. Sadece ben değilim yani.
Evet, görüyorsunuz, gel FETÖ'de terörist de kandırıldım de, işte ben bunları iyi insanlar biliyordum ama böyle çıktılar de, bütün mallarını sana iade edilmişti. O mahkemeler, her şey bu. Bunu herkes bilmiyor mu? Biliyor. Hakan Şükür bu süreci bence en iyi okuyan insanlardan bir tanesi. O yüzden röportajı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Herkese böyle teklifler yapıldı. Yani bir gün birçok insan verdikleri rüşvetleri, kendi dosyaları kapatılsın diye verdikleri imtiyazları, onurlarından, şereflerinden verdiklerini anlatacaklar. Ama geç olacak. Şu an bir pozisyon değerli. O yüzden gerçekten yani insanlık onuru diye bir şey var. İnsanlık şerefi diye bir şey var. Çok takdirlisi davranışlar. Birçok iş adamı da benzer dürüst tavrı göstermişti. O yüzden bence bu değerlerin kıymetini bilmek lazım. Herkese teklif yaptılar. Sadece zengin, ünlü iş adamı falan değil. Öğretmenlere, memurlara, herkese yapmadılar mı? Gel işte itirafçı ol, isim ver, şunları rahat yapıldı. Herkese teklif edildi. Onu geçin, katillere bile teklif yapıldı. Haberini ben yapmıştım.
Raine canavarı var biliyorsunuz. 2017 yılında gitti gece kulübünü bastı. 39 kişiyi öldürdü. Bu katile dahi talimatı işte FETÖ'den cemaatten aldığını söyle. Cezaevindeki şartlarını iyileştirelim bile teklifler yapıldı. Elin kanlı katili psikopatı dahi bunun birçoğundan daha şerefli çıktı. Hayır, böyle bir şey söyleyemem ben dedi. Görüyorsunuz insanlık böyle yani elin bir canavar katili kadar bile duramıyorlar. Siyasete devam edelim. Aralarına kara kedi girmişti zaten. İş artık iyice savaşa dönüşüyor ki Meral Akşener savaş ilanı bu dedi. Yok işte İYİ Parti'ye bir CHP'nin operasyon yaptığı, bazı İYİ Partililerin CHP listelerinden aday gösterilmesi ya da İYİ Parti'den aday dayatması olduğuna yönelik bir konuşma yaptı Akşener. Artık İYİ Parti ilginç bir parti oldu. Yani her gün acaba bugün kim istifa edecek tarzı bir şey oldu. İstanbul seçimleri tamamen artık İmamoğlu'nu seçtirmeme üzerine bir pozisyon alıyorlar. Önce Akşener'i dinleyelim. Akşener çok klasik bir taktiği gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz dış güçler taktiği vardır ya. Böyle ne zaman içeride sıkıntı olduğu zaman nasıl partide çok altını tutamıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Bölük pörçük, paramparça bir parti. Ama en güzel safları sıklaştırma nedir? Bir yabancı düşmandır, dış güçtür. Akşener de onu söylüyor. Bize karşı bir operasyon var. Bize içimize karıştırmaya çalışıyorlar dedi. Bir dinleyelim bakalım.
Şimdi benim bilgim yok. Teşkilat başkanı beyefendinin bilgisi yok. Yerel yönetimler başkanı onun bilgisi yok. Neye göre yapılmış? Bir başka şey daha var, soru. İlk defa ben böyle komplo işlerine pek inanmam da ama ilk defa partimize yönelik kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı dün. En ilginci bu. Kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı. Çünkü yani ben bu diplomasiyi yapan arkadaşımızın yaptığı <laughs> diplomasiden haberdar değilim. Ama diplomasi yapılan kişilerle konuşabilme yeteneğine sahibim. Nasıl oluyor bu iş? Genel başkanın haberi yok. Belediye meclis üyesi diplomasi yapıyor parti adına. Mesela Ankara'yı paylaşmışlar. İstanbul'u bilmiyorum isimlerine kadar. Mesela Polatlı'ya eski Ankara İl Başkanımız, GİK üyemiz Yetkin Öztürk gelecekmiş. Efendim Gölbaşı'na, ama bunlar CHP'den aday olacakmış. Bu arada ben öyle anladım yani konuşmadan. Daha enteresanı, daha ilginci de Gölbaşı'na da Yakup Odabaşı gelecekmiş. Hiçbirinden haberim yok. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demektir. Biz bunu 1997'de Doğru Yol Partisi'nde yaşadık. Dolayısıyla ben bu konuda idmanlıyım. <laughs> Şimdi şu an itibariyle bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım.
Bakalım operasyonu kim yapıyor? Saray, neyse cariyesi demeyeceğim. Saray köpekleri ne diyorsa operasyonu kim yapıyor bakalım. Kim derdi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun önce koşa koşa İstanbul'a giderek İmamoğlu ile kucaklaşıp ondan bir kahraman çıkarmaya çalışan Akşener İmamoğlu'na operasyon yiyecek. Nasıl gazı veriyorlar görüyor musun? Zaten Akşener'in beden dili de zaten birazcık kötü. Dinlenmesi mi lazım? Birazcık bir ara vermesi lazım. Yani şöyle baş başa kendisiyle kalması lazım. Bakın başka kimler hemen topa atlamış? Turhan Çömez. Nereden hatırladığınızı biliyorsunuz. İşte savaş ilan dedi ya, biz de varız. Gazı vermişler. İmamoğlu açıklama yaptı.
Şimdi de yeni bir oyunla karşı karşıyayız.
Hemen şunu bir durduralım. İmamoğlu daha yumuşak çünkü kazanması için herkesin oyuna ihtiyacı var. O yüzden siz o İstanbul seçimleri ikinci farkla kazanan seçime baz almayın. İlk seçim sadece 13.000 oyla bitmişti. O yüzden İmamoğlu için her oyun çok önemi var. O yüzden İYİ Parti'ye çok sıcak mesajlar veriyor. Elimiz, yani biz hep elimizi uzatacağız diyor. Hep bakalım başka neler demiş.
Omuz omuza mücadele ettiğimiz, aynı masayı paylaştığımız, birlikte iş ürettiğimiz, beraber düşündüğümüz, beraber konuştuğumuz, aynı kaseden çorba içtiğimiz dostlarımızı bize karşı kışkırtıyorlar. Bunu üzülerek takip ediyorum. Sayıları az da olsa bir kısım dostlar, çok az sayısı oyuna geliyorlar. Bazen haddini aşan cümlelerde kurabiliyorlar. Başından beri biz ne dedik? Eski dost düşman olmaz.
Evet bakalım eski dost düşman olmaz mı olacak? O çok az kişi İmamoğlu'na seçimi kaybettirebilir ki DEM Parti, HDP de eğer aday çıkartırsa gerçekten İmamoğlu'nun işi çok zor. Bu bir yerel seçim ötesine geçecek İstanbul. Mini bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Eğer seçmenler ya Saray ya İmamoğlu düşüncesiyle sandığa giderlerse İmamoğlu'nun şansı var. Bunu bir İstanbul'da referanduma çevirebilir ama aksi halde mevcut şartlarda gidildiğinde gerçekten İmamoğlu'nun işi zor. Diyebilirsiniz ki ya işte CHP Özgür Özel'in açıklamana bakıyorsunuz. Ya bu paçoz adamlar kazansın diye hani dertlenmeye değer mi? Ya İstanbul'da aslında ülke iyice kararsın. Ne olacaksa kaderimiz yaşayalım. Evet, bu bir bakış açısı. Çünkü o kadar muhalefet insanı bıktırdı ki ne olacaksa olsun dedirtiyor. Ama bir yandan da öyle bakmamak lazım. İşte masum insanları hapse atan işte Hakan Şükür'ü dinledik. Ülkeye kötülük yapan bir zihniyeti işini kolaylaştırmamak gibi de bir görevi de var. O yüzden İstanbul'da yaşayanlar ya da kritik yerlerde yaşayanlar bence vatandaşlık görevlerini yapsınlar. Bu duruma kayıtsız kalmasınlar. Dün Somali Devlet Başkanı'nın taziye bildirimiyle alakalı bir haber girmiştik. Orada bana gelen mesajlar vardı. Yeni görüntüler oldu. İşte şu an ekranda veriyorum. İşte motor kuryenin sağa doğru kırdığı, o yüzden aracına gelip çarptığı var. Önemli olan adli tıp raporu. Yani bunu böyle var gibi yorumlayamayız. Kaldı ki bazı uzmanlar da buna rağmen sürücünün kusurlu olduğunu söylüyorlar. Hadise Ne kadar kusurlu olduğu değil. Belki de hiçbir suçu yok. Belki uzmanlar görüşünden sonra gerçekten bir kaza, taksirli istemeden olsa bir kazaya karışma olabilir. Bunlar önemli değil. Önemli olan bu kişinin Türkiye kanunlarında yurt dışına gidebilmesi, yani rağmen gidebilmesi. Esas mesele bu yani. Onur gurur meselesi dediğim bu. Madem suç yok gel yargılan. Adalet Bakanı gelip yargılanacak dediyse bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin bu kişiyi getirmesi lazım. Hiç kimsenin imtiyazı olmaması lazım. Cumhurbaşkanı oğlu olmasının bir kendisine avantaj sağlamaması lazım. Mesele bu. Yoksa kazada şöyle şu kadar oranda kusurlu, şu kadar oranda kurye kusurlu. Mesele bu değil. Mesele hasta yoğun bakımdayken ülkeyi terk edilmiş mi? Etmiş. Gelmiyor mu? Gelmiyor. Bakan gelecek dedi mi? Dedi. Mesele bu. Esas takip edilmesi gereken bu. Ona bir açıklık getireyim dedim. Merkez Bankası Başkanı Ahmet Hakan'ı konuşmuştu biliyorsunuz. Başına çok iş aldı. Söyledikleri İstanbul Manhattan'dan pahalı. Vatandaş daha ne kadar kemer sıkacak? İşte apartman görevlisi Sadık abiye soruyorum falan. Epey eleştirilecek şeyler söylemişti. Bir Merkez Bankası böyle başkanı böyle mi konuşur denmişti. Hatta bazı yatırımlarla alakalı da işte anlayamıyorum. Çok eleştirmişti dövizde kalanları. Şu gerçek ortaya çıktı. İstanbul çok pahalı olduğu için ev tutamamış. Annesinin yanında yerleşmiş. Ama Merkez Bankası kendisine 35 bin lira kira ödüyormuş. Biraz da cebinden koyarak Ankara'da bir lüks bir yerde kalıyormuş. Yani şöyle ağlayacak bir durumda değil. Merkez Bankası çalışanları ya sen bunları söylüyorsan biz ne yapalım ya da İstanbul'da diğer kurumlarda çalışan memurlar da ya biz o zaman ne yapalım diyerek bir eleştiri şeylerini başlatmıştı. O yüzden kulislerde gelen bilgi de Hafize Gaye Hanım'a çok zamansız oldu, pek hoş olmadı demişler. Merkez Bankası Başkanı kirayı denkleştiremezken bunlara girelim. Taşkesenlioğlu ile Ünsal Ban bunlar boşandılar. Zaten kanlı bıçaklı kavalıyla gerçekten kanlı bıçaklı kadın eline bıçak almıştı. Biliyorsunuz abicağızıyla beraber SPK başkanıydı abisi. Sermaye arttıracak şirketlerden haraç kesiyorlardı. Böylece bir kocasıyla beraber bir teşkilat, örgüt kurdukları Sedat Peker iddiaları ortaya çıkarmışlar. Epey de para götürmüşler. Velhasıl Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu 70 milyon lira istiyordu. 22 milyona indirmiş mahkeme. Daha önce de 2,5 milyon dolar kocama borç verdim dedim demişti. Başka bir röportajda da 2,5 kilo altınım var, kendi yağımda geçiniyorum demişti. Bir de böyle işler dönüyor. Bu kadar kötü insandan sonra Hülya Kaya'ya gidelim. Cezaevinden gelen fotoğraf. 48 gündür cezaevinde çocuklarıyla cezaevinde Silivri'de Marmara cezaevinde gelen fotoğrafla da bugünü bitirmiş olalım. Değerli izleyiciler, dediğim gibi bugün dünya hali var. Daha sonra Ajans Mehmet Şahin konuklarıyla bizlerle birlikte olacak. Akşam da editör masasında yine beraberiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.